Amerika Birleşik Devletleri'nin Kaliforniya eyaletinde Los Angeles. Burası deprem bölgesinde. Bu muhteşem şehir, Amerika'nın en sık yer sarsıntısına uğrayan bölgesinde kurulmuş. Bu şehirde yaşayanlar her an yeni bir depremle hayatlarının felce uğrayabileceğinin bilincindeler. Şehrin merkezinde çelik ve camdan yapılmış muazzam binalar yükseliyor. Ya yeni bir deprem bu binalara ve içindekileri yerle bir ederse?
Los Angeles, dünyada nüfus yoğunluğunun en yüksek olduğu yerlerden biri. Bu şehir on iki milyonu aşkın insanı barındırıyor. Sokakları insanlar ve arabalarla dolu, canlı, her an kıpır kıpır bir şehir.
Ya şehrin en hareketli saatlerinde bir deprem dalgası bu yolları, bu binaları vurursa ne olur? Los Angeles'ın yaşam damarlarından biri bir örümcek ağını andıran yolları, otoyolları. Her gün milyonlarca araç geçiyor bu yollardan. Bir an için şiddetli bir yer sarsıntısının birkaç saniye içinde bu yolları yarıp bu köprüleri çökerttiğini düşünmek bile hoş değil.
Çünkü ticaret ve kültür hayatının merkezi olan bu şehre tatil, eğlence, iş ve yaşam için milyonlarca insan geliyor. Kaliforniya gibi Los Angeles'te büyümeye devam ediyor. iki binli yıllarda Amerika Birleşik Devletleri'nin tüm nüfusunun beşte birinin bu deprem bölgesinde yaşayacağı hesaplanıyor. Eğer şiddetli bir deprem bu şehri sarsarsa acaba kaç kişi ölecek ya da sakat kalacak?
bin dokuz yüz yetmiş bir yılının dokuz Şubat günü Los Angeles'a yakın San Fernando Vadisi altmış saniye süren şiddetli bir depremle sarsıldı. Depremin trafiğin yoğunluk kazanmadığı sabahın erken saatlerinde olması büyük bir şanstı. Çünkü otoyolların ve bu köprülerin büyük kısmı yer sarsıntısının şiddetiyle bir anda yerle bir oldu. Maddi zarar beş yüz milyon dolar olarak belirlendi. altmış dört ölü ve binden fazla yaralı depreme kurban olmuştu. Deprem, Kuzey Amerika'nın doğu sahillerinde Meksika'dan San Francisco'ya kadar uzanan ve burada Pasifik Okyanusu'nun derinliklerine dalan bin dört yüz kırk kilometre uzunluğundaki San Andreas fay hattının bir parçası olan San Fernando fayını vurmuştu.
Önemli deprem bölgelerinden olan San Francisco'da bin dokuz yüz altı yılında tarihe geçen korkunç bir deprem ve arkasından yangın felaketine sahne olmuştu. Depremin enkazı altından tüm canlılığı, iklimi, mimarisi ve kültür hayatına katkısıyla dünyanın en önemli şehirlerinden biri yükseldi. San Francisco. İşte bu şehrin insanları da her an tekrarlayabilecek bir felaket ihtimalini içlerinde duyarak yaşıyorlar.
Depremleri takip etmek, kayıtlar yapmak ve erken uyarıda bulunma çalışmalarını yapmak sismoloji dediğimiz bilim dalının alanına girer. Deprem, yeryüzünü meydana getiren taşlardaki sıkışmış enerjinin bir anda boşalarak yeryüzünün şiddetli bir titreşimle sarsılması sonucu olur. En yaygın depremler tektonik depremlerdir. Bu depremler kayaların jeolojik güce dayanamayarak aniden parçalanması sonucu olur. San Fernando Vadisi'ndeki ve San Andreas fay hattındaki depremler tektonik kökenlidir.
Bazı depremlerse volkanların altındaki erimiş kayaların tavanlarına yaptıkları şiddetli basınçla oluşan volkanik patlamalar sonucu meydana gelir. Genellikle önce ufak sarsıntılar hissedilir. Bu sarsıntılar şiddetli bir depremin ilk habercileridir. Depreme sebep olan jeolojik güç yeryüzünden fark edilmez. Mesela deprem kuşağının iki yanındaki kayalar senede sadece birkaç santimetre oynarlar. Bu bile kayalarda muazzam bir gerilim ve zorlamaya neden olur. Ve bu hareketin yıllarca, hatta yüzyıllarca devam etmesi gerilim ve tazyiki artırır. Kayaların içinde biriken elastik enerji giderek artar.
San Andreas kuşağında görünen kaymalar bu yatay hareketin belirgin bir kanıtıdır. Bu yatay kaymaları bir diyagramla görebiliriz. Yandan çizilen kesitte alttaki kayaların yer değiştirdiği görünmekte. Aynı kesitte kayaların parçaladığı odak noktasını görmemiz de mümkün. Odak noktasının tam üstüne gelen yeryüzüne depremin merkezi denir. En büyük hasar depremin merkezinde olur.
Depremler iki tip dalga yaratırlar. Sismik ya da şok dalgalar. Gövde dalgaları ya da yüzey dalgaları. Gövde dalgaları yeryüzünün merkezine doğru hareket ederler. Bunların en hızlı hareket edenleri birincil denilen P dalgalarıdır. Bu sıkıştırılmış dalgalar sert cisimlerde daha hızlı, sıvılarda daha yavaş hareket ederler. Bu nedenle de hızları ve yönleri değişir. Yer kabuğu çekirdeği tarafından tutuldukları için P dalgalarının etki yapmadıkları bir bölge oluşur.
En yavaş hareket eden derinlik dalgaları sekonder, ikincil denilen S dalgalarıdır. S dalgaları enine dalga ya da kayma dalgası olarak da adlandırılır. Kayan parçacıkların ilerleme doğrultusuna dik doğrultuda yayılmasına neden olur. Sadece sert cisimlerde ilerlediklerinden çekirdeğin içinde ilerleyemezler. Bu nedenle bunların da etkisiz oldukları bir gölge kara parçası vardır. Yavaş hareket eden sismik yüzey dalgaları arzın içerilerine doğru değil, yüzeyinde hareket halindedir.
L dalgaları dediğimiz yüzey dalgaları yuvarlak dalgaları halinde hareket ettikleri için yatay kaymalara neden olur ve deprem sarsıntılarının en şiddetli safhasını oluştururlar. Bu çatlamış asfalt ve yer değiştiren tren rayları onların ne derece güçlü olduklarını gösteriyor. Depremde ağır hasara neden olan dalgalardan biri de dikten gelen darbelerdir ve dikey şekilde vurarak ağır yıkıma sebep olurlar.
Sismik deniz dalgaları da sahillere hasar veren bir deprem şeklidir. Alaska'da bin dokuz yüz altmış dört yılındaki deprem buna bir örnektir. Bu dev dalgaları oluşturan güç deniz dibindeki bir depremdir. Bu tür dalgalar genellikle Japonca tsunami adıyla tanımlanırlar. Müthiş yıkıcı olanları vardır. bin dokuz yüz altmış dört yılında Alaska sahillerine vuran tsunami, demir yolları ve karayollarını silip süpürmüş, kamyonları ve lokomotifleri oyuncak gibi fırlatıp atmıştı.
Depremleri inceleyen bilim adamlarına sismolog denir. Sismologlar bu güçlü jeolojik olayı açıklamak için birçok teknik ve özel araç kullanırlar. Bunların arasında en çok bilineni basit bir pandül prensibiyle çalışan sismograflardır. Bir noktadan sallandırılan pandülün altında dönen tambur bir kayıt yapma aracı olarak kullanılır. Deprem dalgalarından doğan sarsıntı her tarafı sarsarken sallanan pandülün süre durumu onu aynı anda aynı şiddette sallamayacaktır. Bu arada altta dönen tamburda çizilen çizgilerin okunması depremin şiddetini ve gelişimini gösterir.
Modern sismograf aletleri son derece hassas ve becerilidir. Sismik sarsıntılar ufak bir elektrik sinyali yaratırlar ve bu sinyal sismografın yazıcı ucunu harekete geçirir. Böylece alınan bilginin ileride kullanılmak üzere manyetik bir ortama kaydedilmesi de mümkün olur. Elde edilen kayda sismogram denir. Bu gördüğünüz bin dokuz yüz yetmiş San Fernando depreminin sismogramıdır.
Sismologlar sismogram üzerindeki bu zikzaklı çizgileri değerlendirerek birçok bilgi edinirler. Sismik titreşimleri gösteren bu çizgiler depremin merkezini ve kuvvetini gösterir. Sismograf ilk olarak P dalgalarını kaydeder, P dalgalarının hemen ardından ilk S dalgaları sismografa ulaşır. Bu dalgaların geliş zamanları depremle ilgili önemli ipuçları verir. Depremin kaç derece uzakta olduğu, P ve S dalgalarının varış zamanları arasındaki fark ve merkezinin kaç kilometre uzakta olduğu gibi bilgiler bu ipuçları arasındadır.
Bundan sonra deprem merkezinin neresi olduğu saptanır. Sismologlar bunun için en az üç istasyondan aldıkları bilgileri değerlendirirler ve bir üçgen çizerek deprem merkezini bulurlar. Çizilen üç ayrı yayın birleştiği nokta depremin merkezini gösterir. Merkezin daha hassas bir şekilde belirlenmesi on on beş civarında istasyondan alınan bilgilerin bilgisayarda değerlendirilmesiyle yapılır ve sismologlar depremin gerçek şiddet ve önemini buna göre saptarlar. Dalgaların hareketi ve süresi kayıtlardan ölçülür. Bu ölçümler ve tablodaki diğer bilgiler bir kompütere verilir.
Sismologlar kompüterde toplanan geniş verileri değerlendirerek depremin şiddetini tam bir doğrulukla tespit ederler. Depremin şiddeti jeolog Richter'in bulduğu bir ölçek üzerinden bir, iki, üç gibi ifade edilir. Mesela bin dokuz yüz yetmiş bir yılındaki San Fernando depremi Richter ölçeğinde altı virgül elli bir şiddetinde bir depremdi. Bu ölçü orta şiddetten şiddetliye geçiş ölçüsüdür. Richter ölçeğinde esas alınan dalgaların genişliği ve topraktaki hareketin şiddetidir. Richter ölçeği depremde açığa çıkan toplam enerjinin miktarının ölçülmesinde kullanılan logaritmik bir ölçektir. Ölçekteki bir birimlik artış depremin şiddetinde on katlık bir artışa eşittir. Şiddetteki her bir bir birimlik artışsa açığa çıkan toplam enerjiyi otuza katlar.
Depremlerde kullanılan bir başka ölçek, hasar yoğunluğunu ölçen Mercalli ölçeğidir. Bu matematiksel bir hesaplamaya değil, kişisel gözleme dayanan bir ölçme şeklidir. Mesela duvar, baca ve sütunların çatlaması, normal binalarda kısmi çöküntüye kadar varan hasar olması halinde deprem sekiz şiddetindedir. Hasar eğer büyük ve sağlam binalarda da olursa depremin dokuz şiddetinde olduğuna karar verilir.
Yollarda geniş çatlaklar ve kaymalar, toprak altındaki borularda patlamalar, kaldırımlarda yarıklar, binaların duvar ve karkaslarında temellerine kadar inen ağır hasar varsa deprem on derecedir. Barajların çatlayıp köprülerin çökmesine neden olanlara on bir derece denir.
Mercalli ölçeğinde rakamlar birden on ikiye kadar gider ve Roman rakamlarıyla ifade edilir. on iki, her şeyin tamamen yıkıldığı tam hasar halidir.
Bir deprem olduğunda depremde açığa çıkan veya harcanan toplam enerji, merkezi ve etki sahası ile ilgili olarak elde edilen bilgilerin tamamı bir merkezde toplanır. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki merkez Colorado'dadır ve buradaki sismologlar ve jeologlar dünyadaki altı yüz elli sismoloji istasyonundan gelen bilgileri değerlendirirler. Bu merkezde toplanan bilgiler, depremlerin sebep ve sonuçları üzerinde araştırma yapan bilim adamları için son derece önemlidir. Buradaki haritada Amerika Birleşik Devletleri'nde deprem kaydedilen yerleri görüyoruz.
Depremler dünya üzerinde değişik bölgelere eşit olarak dağılmamıştır. Tam tersine büyük depremlerin hepsi dünyanın belirli bölgelerindeki kuşaklara isabet eder. Bu sismik kuşakların büyük kısmı geniş okyanus havzalarında ve belirli kara parçalarındadır. Buraları aynı zamanda volkanik bölgelerdir. Okyanus dibinde bulunan ve jeologların Orta Atlantik sırtı olarak adlandırdıkları muazzam bir sıradağın yakınları da şiddetli depremlere oldukça sık sahne olan bir yerdir.
Depremlerin hep belirli bölgeleri vurmasının sebebi nedir? Bu bölgeler yer kabuğunun devamlı hareket halinde ve jeolojik değişiklikler içinde olduğu bölgelerdir. Buralarda volkanlar patlar, dağlar ve adalar oluşur ve yok olur, yer kabuğu devamlı bir hareketlilik içindedir. Jeologlar bu bölgelerin hareket halindeki kıtaların sınırlarına rastladığına inanırlar. Bu teoriye göre yerin yüzey bölümleri çok sayıda geniş ve sert tabakadan oluşmakta ve bunlar sınır bölümlerinde etkileşim içine girerek tabakalardan birinin ötekinin altına dalmasıyla oluşur.
San Andreas fay sisteminde Pasifik ve Kuzey Amerika tabakalarının karşılaştığı bölgede birçok göl oluşmuştur. Bu iki tabakanın birbirine karşı hareketi yılda sadece birkaç santimetre gibi son derece yavaş bir hızdadır. Gene de bu hareketin varlığını fay hattı boyunca pek çok yerde gözle görebiliriz.
Kaliforniya'daki araştırma laboratuvarında dünya kabuğundaki kayalıklarla ve onların hareketleriyle ilgili birçok araştırma yapılmaktadır. Karşılıklı yerleştirilen iki granitin gerilim ve basıncı ölçülmektedir. Sismograflar buralarda dalgaların titreşimlerini ölçerler. Granit parçalarının arasında bir çatlak var. Tıpkı yer kabuğundaki gibi. Bu deneyde iki karşılıklı parça arasındaki titreşimler değişik şiddetlerde ölçülür. Bu ve benzeri çalışmalar San Andreas fay sisteminin sırları ve gelişmeleri konusunda jeologlara bilgiler verir. Bu çalışmaların ileride can ve mal kaybını azaltıcı sonuçları olması beklenmektedir.
Bazı deneyler de arazide sürdürülür. Bu araştırmacı grup, San Andreas fay sisteminin yüz yıldan bu yana karşılıklı olarak kilitlendiği Los Angeles'ın kuzeyindeki Palmdale'de çalışıyorlar. Sismologlar buradaki kayaların üzerindeki gerilimi ölçüyorlar. Bu amaçla yer kabuğunda iki yüz metrelik bir kuyu açılmış. Kuyunun izole edilmiş bir bölümüne bir sıvı veriliyor. Sıvı miktarı arttıkça bu bölümdeki basınç da artıyor. Basınçtaki değişiklikler kaydediliyor. Sonunda basınç kuyunun duvarlarını parçalıyor. Bu bölgedeki kayaların direnci üzerinde yararlı bilgiler edinilmesini sağlayan bir deney. Böylece sismologlar muhtemel bir deprem için erken uyarı imkanını bulmaya çalışıyorlar.
San Andreas fay sistemi üzerinde en çok çalışma yapılan sistemdir. Deprem çalışmalarında lazerin de önemli bir yeri var. Yoğunlaştırılmış bir ışın olan lazer, çok hassas mesafe ölçümlerinde kullanılıyor. Palmdale'in güneydoğusunda bir sıra lazer istasyonu kurulmuştur. San Andreas'ın her iki yakasında belirli stratejik hedefler saptanmıştır. Kurulan bu sistemle en ufak hareketler bile hissedilebilmektedir. Fay sisteminin bir tarafına lazerler, diğer tarafına hedefler konulur. Bu hedefe ayarlanan lazerin mesafesi belirlidir. Sistemde en ufak bir hareket olsa bile lazer hedefin yeni mesafesini kaydedecek ve bir üçgenleme yoluyla hareket ölçülebilecektir. Fay sisteminin her iki tarafındaki diğer hedefler yapılan ölçümlemenin doğruluğunu saptamaya yardımcı olurlar. Kilometrelerce uzağa konan bir lazer, birkaç santimlik bir hareketi bile tam bir kesinlikle tespit edebilecek hassasiyettedir. Bu çalışmalar bazı depremleri önceden tahmin etme şansını artırmaktadır.
Palmdale'de yapılan çalışmaların bir kısmı fay hattının yıllardır kilitlendiği bölgede yürütülmektedir. Bir grup sismolog, Palmdale çıkıntısı olarak adlandırılan bu bölgede sismoloji istasyonları kurmaktalar. Burada yatay bir hareket görülmediği için yer kabuğu yukarı doğru bir çıkıntı yapmıştır. Çalışmaların amacı bu kadar uzun süren bir hareketsizliğin nedenlerini bulabilmektir. Çalışmalar sonucu muhtemel gelişmelerle ilgili bir ipucu elde edilebilir.
Birçok değişik noktaya hassas sismograflar yerleştiriliyor. Aletlerin ilgisiz gürültülerden etkilenmemesi için toprağa gömülüp üstü kapatılıyor. Aletlerin tespit ettiği ayrıntıların gözlenmesi belirli aralıklarla aylarca sürdürülüyor. Herhangi bir sismik hareket halinde olacak değişiklikler sismologlara bir deprem ihtimali olup olmadığını da gösterecek.
Her ne kadar depremlerin önceden tahmin edilmesiyle ilgili çalışmalar henüz emekleme dönemini yaşıyorsa da bu tür araştırmaların bir gün olumlu ve elle tutulur sonuçlarının alınacağına inanılıyor. Depremle ilgili çalışmaların yoğunlaştığı bir başka alanda inşaat sektörü ve depremlerin yapılar üzerindeki etkilerinin tespitidir. Berkeley Üniversitesi'ndeki bilim adamları maketler üzerinde yaptıkları deney ve çalışmalarla gerilim ve basıncın değişik yapı türleri üzerindeki etkilerini araştırıyorlar. Mesela bir köprünün direnç gösterebileceği güç tespit ediliyor.
Bu tür deneylerle depremlere dayanıklı binaların nasıl inşa edilmesi gerektiği ortaya çıkıyor. Bunun en iyi örneği San Francisco'daki Transamerica binası. En şiddetli depreme bile dayanıklı biçimde inşa edilmiş. Berkeley Üniversitesi'ndeki laboratuvarda inşaatlarda kullanılan malzemenin titreşime direnci ölçülüyor. Mühendisler hangi malzemelerin daha dayanıklı olduğunu, daha da önemlisi nasıl kullanılması gerektiğini bu deneylerden öğreniyorlar.
bin dokuz yüz altı yılındaki San Francisco depremi şiddetinde bir depremin Los Angeles kentini salladığını düşünelim bir an için. Büyük bir nüfus yoğunluğu ve büyük binaların bulunduğu bu şehirde gerçek bir felaket yaşanabilir. Jeologlar ve mühendisler böyle bir felaketin on binlerce insanın canına kıyabileceğinden ve trilyonlarca dolar maddi zarara sebep olabileceğinden korkuyorlar. Böyle kötü bir ihtimalde tüm taşımacılık felce uğrayacak, su, gaz, elektrik, telefon şebekeleri çalışamaz hale gelecek. İşte depremlerle ilgili çalışmaların amacı bu önüne geçilemeyen felaketi önceden tahmin edip deprem bölgelerinde yaşayanların can ve mal kaybını en düşük seviyede tutabilmektir.